Sevgili dostlarım, hepinize günaydınlar. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor ve öğle saatleri civarında etkisini en üst seviyede gösterecek bir Uranüs açısı var. Oldukça güzel ve olumlu bir açı. Bu açı hayatınızda beklemediğiniz güzel sürprizleri karşınıza çıkarabilir. Hiç ummadığınız fırsatlara bugün e, denk gelebilirsiniz. O anlamda esnek olun ve e, yeniliğe açık olun. Bunlar sizin önünüzü açacak fırsatlar olacaktır. Ayrıca hayatınızda böyle sınırlarınızı artık kırmak için, mevcut rutinlerinizin dışına çıkmak için iyi bir zamandır. Kurallar, kaideleri artık bir kenara bırakıp farklı, yeni olan, marjinal olan, olan bir şeylere bu açı sayesinde başlayabilirsiniz ve oldukça güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yenilenmek için, değişmek için, farklılaşmak için iyi zamanlardır. İyi değerlendirin derim arkadaşlar. Ama dikkat etmeniz gereken, bugün Mars-Neptün karşıtlığı da e, devrede. E, bu açı ise böyle e, yanlış eylemlere, e, hatalı eylemlere sizi itebilir. Ya da iradenizi böyle kararlılığınızı bloke edebilir. Hedeflerinizden vazgeçmenize, böyle odağınızın dağılmasına sebep olabilir. O anlamda çok da dikkatli olmanız lazım. E, yine ayrıca bu Mars-Neptün karşıtlığı oldukça kazalara sebep olabilecek bir açıdır. Çünkü çok fazla sizi dalgın hale getirir. Attığınız adımlarda böyle, e, böyle merdivende boşluğa, boş merdivene adım atmak gibi e, yanlış adımlar atmanıza sebep olabilir. Kafa karışıklığına neden, e, neden olabilir. O da sizi e, hatalı kararlara ve hatalı eylemlere itebilir. O anlamda bugün atacağınız her adımda çok daha dikkatli ve gerçekçi e, olmaya çalışmanız lazım. Odağınızı kaybetmemeniz lazım. Böyle enerjiniz çok düşebilir. Zaten yani bu hafta böyle enerjiniz çok düşük olabilir arkadaşlar. Mars-Neptün karşıtlığı böyle enerjiyi emen bir e, açıdır. O anlamda e, bir şey yapmama isteği e, yaratabilir. Böyle vazgeçme e, isteği sizde e, oluşturabilir. E, bu nedenle böyle iradenizi her zaman güçlü tutmaya çalışın. E, inadına e, karşı çıkın. Böyle sizi tembelleştirmesine, e, sizi vazgeçirmesine bu açının izin vermeyin derim. E, özellikle bugün çok çok daha etkili bu açı. Gece saatlerine vardığımızda ise biraz ortam olumsuz. Venüs'le Ay arasındaki sert açı özellikle ilişkileri çok gerebilir. E, tartışmalara neden olabilir. O anlamda ilişkilerde çok daha hassas, empatik ve karşılıklı anlayış içinde olmanız lazım. Yoksa e, hoş olmayan ortamlar oluşabilir. Yine keyfinizi kaçıracak durumlara neden olabilir bu Venüs'le e, Ay arasındaki sert etkileşim. Yani bu akşam ve gece saatlerinde böyle kişisel bakımla ilgili e, bir aksiyon almanızı da önermiyorum. E, çok istediğiniz gibi sonuçlar vermeyebilir. O anlamda dikkatli olun. Gece saatleri dediğim gibi çok daha özellikle karşınızdaki insanlara karşı hassas davranın ki bu açının olumsuz etkileri e, hayatınıza entegre olmasın. E, hepinize iyi, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.